Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere tutsak etme büyüsünü anlatacağım. Eğer birine tutsak etme büyüsü yapıldıysa o tutsak edildiği kişinin sürekli peşinden ayrılamaz ve onu düşünmekten vazgeçemez. Bu işlemi bozmak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. 20-25 günlük bir süreçte de tamamen sorunun, problemin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapması gereken bizi takip etmek. Ercüment Hocam Instagram kanalındayız. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinizde yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun.